Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ikinci F bir videomla karşınızdayım. O beklenen yarışımız tamamlandı, oldu, gerçekleşti. Nasıl sonuçlandı? Lando birinci, Max ikinci, üçüncümüz de George Russell. Dördüncü Kimi Antonelli'ydi. Daha sonra ceza aldı. Albon dördüncü oldu ama yarıştan sonra tekrar o cezaya itiraz yapıldığı için Kimi Antonelli dördüncü sırasını geri aldı. Beşinci sırada da Albon oldu. Ferrari yılın başında beklentilerini çok fazla arşa çıkarttığı için bu yarışta böyle bir sonuç aldığımız için biraz hayal kırıklığı oldu. Ama işin diğer tarafından baktığınız zaman aracı komple yeniledikleri için ve alışma süreci işin içerisine girdiğinden dolayı bu biraz makul karşılanabilir diye düşünüyorum. Özellikle Hamilton için bunu düşünüyorum. Hamilton yani Mercedes'te on yıldır çalıştı. Yani on yıl aşkın bir süredir çalıştı. Onun arabasına, motoruna, takımına, oradaki kurallara, şeylere alıştığı için şu an yeni takımında böyle bir zorluk yaşaması bence gayet normal. Ben iki üç yarış sonrasında Hamilton'ın toparlanacağını düşünüyorum. Bu yarışta hatta bir ara birinciliği bile gördük. Ardından Charles geliyordu ama o sırada herkes pite girdiği için Hamilton'ı ve Charles'ı çağırmamışlardı. Ama eğer ki çağırmış olsalardı bu yarışta Max ile Lando ile birebir gidebilirdi diye düşünüyorum. İlk üçün ya da ilk beşin içerisinde bitirebilirdi Ferrari ama yaptıkları strateji hiç olmadı. Çok yanlış bir şekilde ilerlediler. Umarım aynı hatayı ya da buna benzer hataları bir sonraki yarışlarda yapmazlar. Önümüzde birçok yarış var ve bunların üstesinden de geleceklerine inanıyorum. Bir umuttur yaşamak. <laughs> Yeni sloganımız bu arkadaşlar. Bunun dışında arkadaşlar Charles'la takım radyosunun arasında geçen çok komik bir şey vardı. Konuşma vardı. Charles diyor ki üstüm başım ıslak. Hani bu nereden geliyor? Ne oluyor böyle falan diyor. Takım radyosu da diyor ki ne ıslaklığı falan diyor. Charles diyor ki üstüm başım su, hani bir su gölü oldu resmen burası, hani ıslandım hep falan diyor. Takım radyosu da diyor ki o zaman sudur. Charles diyor ki wow, bunu o bilgi sözlerinin arasına mı sözlüğüne mi ne eklememiz lazım falan gibisinden dalga geçiyor. Genel olarak Ferrari'nin tutumu bu yarışta beklenenin altındaydı. Ama yine de böyle bir araca ve böyle bir stratejiye göre ortalama bir tık altı denilebilir. Benim umudum vardı. İlk beşin içerisinde, ilk altının içerisinde Ferrari olur diye düşünüyordum. Ama bir yandan da şunu görmeye çalışıyordum. Hamilton daha yeni bu araca alışmaya çalışıyor. Daha yeni yeni öğreniyor ve hani onun daha önceden aracı test edip kullanma fırsatı çok fazla olmadı. Çünkü Hamilton bildiğiniz üzere Aralık ayında sözleşmesi bittiği için bir sonraki takımı için çalışmaya başlayamıyordu. E durum böyle olunca dezavantajı daha fazla yüksek olduğunun açısından. Benim tahminime göre iki üç yarış sonra Hamilton'ın toparlanacağını düşünüyorum. İlk beş ya da ilk altının içerisinde olabilir Ferrari. Umudum o yönde. Yönümü bu sefer Oscar'la Lando'yu çeviriyorum arkadaşlar. Lando birinci oldu. Aslında bekliyordum böyle bir şeyi Lando'dan. Çünkü hani mclaren öyle bir araç yapmış ki gerçekten de hızına yetişilmiyor. Max de çok burun buruna yarıştılar ve sonucu da gayet iyi bitti. Lando geçen seneye göre mentalitesini biraz daha artırmış ve Max'e karşı gelebiliyor. Röportajında da söyledi. Hani yani ben de çok gerildim. Hani şey yaptım, tedirgin oldum falan gibisinden, ne yalan söyledim falan diyordu. Mercedes açılışı iyi yaptı bu yıl. Özellikle çaylak Kimi ile diğer çaylaklara göre gayet iyi. Malum yarışı izlediyseniz çaylaklarımız yarışın daha ilk startında kazalara karıştılar. Alonso da dahil buna. dört beş kişi yarıştan çekildi. Ama Kimi bunlara rağmen hani bayağı iyi ilerletti. Da geriden başlayıp gelmesine rağmen. Yani gayet güzel bir yarış izlediğimizi düşünüyorum. Özellikle şey kısmı daha çok heyecanlıydı. İlk bir saatinde çok bir şey yok arkadaşlar. Hani sıralama turlarındaki o sıralamayla ilk on bir saat boyunca öyle devam etti. Çok bir aksiyon olmamıştı ama yarışın bitimine on tur kala Hamilton birinci sıraya yerleşince o ara bir kargaşa oldu. O ara bir heyecan koptu. Kalplerimiz durmuştu o an işte. Şimdi bu sefer okumu Max'e çeviriyorum. Max'e gelecek olursak geçen seneye göre ya da geçen senelere göre biraz daha sakin hızlılıkla kullanıyor arabayı. Geçen senelerde hani sizler de görmüşsünüzdür, izlemişsinizdir. Biraz daha böyle arabayı vurdum kırdımla gidiyordu. Hani nasıl denir ya? Kural tanımaz bir şekilde mi? Hani kötü anlamda asla söylemiyorum bu arada, hani hızını söylemeye çalışıyorum sadece. Onu betimlemeye <laughs> çalışıyorum. Yani öyle söyleyeyim, kural tanımaz bir şekilde gittiği için bazı kargaşalara bazen sebep oluyordu. Ama bu ilk yarışta mesela baktığımda sakin hızlılıkla ilerledi bu yarışta ve gayet de istikrarı da stabil tutabildi. Güzel bir yarıştı. Lando ile ikisinin çekişmesine zaten kalp dayanmadı. Genel itibariyle can sıkıcı noktalar olduğu kadar da çok can alıcı noktalar da oldu. Bir diğer konu ise arkadaşlar Isaac'in e, yarıştan çekildiği an çok koydu bana. Ağlaması o kadar üzdü ki beni. Ve Anthony amcamız, Hamilton'ın babası gelip onu teselli etme şekli gerçekten çok gurur verici bir şeydi. Hani çok klas bir hareketti. Anthony amcamızı buradan gerçekten tebrik ediyorum yani. Olsun be Isaac. Çin'deki yarışta yaparsın. Isaac'in de çok böyle potansiyeli olan bir pilot olduğunu düşünüyorum. Tsunado ilk on içerisinde bitirdi. Isaac'in de ilk on içerisinde ya Tsunada'nın arkasında bitirirdi ya da iki arkasında bitirirdi diye düşünüyordum. Ama işte göremedik. Çin'de göreceğiz artık her şeyi. Carlos da keza arkadaşlar yarışın ilk startında kaza yaptı ve yarış dışı oldu. Carlos'un Williams'da yarışırkenki halini Görmeyi çok istiyordum. Nasip olmadı. Çin'deki yarışta göreceğiz artık. Onun yerine Carlos yarış dışı olduktan sonra zaten garajda strateji ekibine katılıyor. Albon'un dördüncü olmasının sebebi Carlos'un stratejide bir şeyler bulup söylemesiyle oluyor zaten. Çin'deki yarışta da yine ilk on içerisinde bitireceğine inanıyorum Carlos'un. Şimdi tahminlerime gelecek olursak Çin'deki yarışta arkadaşlar bence ilk üçü Red Bull, Mercedes ve McLaren burun buruna yarışacaklar. Öyle düşünüyorum. dört, beş, altı, yediyi ise arkadaşlar Tsunado, Ferrari, Williams arasında olacağını düşünüyorum. Yani tahminim üzerine sıralama bu şekilde gidecek. Umarım bu şekilde olur. Yani ben ilk yedi içerisinde Hamilton'a Charles'ı görmeyi istiyorum. En azından dört ve beşinci ligde olsunlar. Benim Çin'deki sıralamam bu şekilde ama işte dediğim gibi her an her şey değişebilir. Formula birde her şey değişiyor. Son olarak şunları söyleyeyim. McLaren kendisini fazla geliştirmiş, çok belli. Ardından ise Mercedes onu takip ediyor. Ama Mercedes'in bu yarışında böyle gördük. Ferrari'nin hatası şu, çok fazla beklenti içerisine soktu bizi. Üstüne yanlış bir stratejiyle yarışı sonlandırdı. Ee, olacak iş değildi. İlk beş içerisinde bitirebilirdik ama olmadı. Genel olarak toparlayacak olursak arkadaşlar, McLaren, Mercedes ve Red Bull başa baş gidecek gibi duruyor. Özellikle Red Bull'la McLaren arasında çok iyi bir çekişme olacak. Tüm sezon boyunca bunu göreceğimizi düşünüyorum. Ardından bunu Mercedes takip edecek ve Ferrari takip edeceğini düşünüyorum. Ferrari iki üç yarış sonra açılacak. Bakın buraya yazdım. Göreceksiniz. Özellikle Carlos'un beşinci ve altıncılığı oynayacağını düşünüyorum. Bunu Çin yarışında göreceğiz. Bakalım neler getirecek o yarış bize. Umarım güzel sonuçlar elde edilir. Özellikle sıralama turları çok önemli. Bakalım artık arkadaşlar Çin bize ne getirecek? Bir hafta içerisinde her şey değişebilir. Bunu biliyoruz. Benim fikirlerim bu yönde arkadaşlar. Her şeyin üzerinde kısa ve öz bir şekilde durduğumu düşünüyorum. Atladığım bir nokta varsa aşağı yorumlara yazın. Oradan yine konuşuruz zaten. Bugünkü Avustralya yarışına dair herhangi bir yorumunuz, bir düşünceniz varsa ve bu önümüzdeki tüm sezon boyunca bize neler bekliyor sizce? Düşünceleriniz neler? Aşağı yorum olarak yazın. Birlikte okuyup tartışalım, bilgi alışverişi yapalım. Evet, bu kadar. <laughs> Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.